Bugün tarihin akışını değiştiren, dev komşularına korku salan ve adları yüzyıllar boyunca unutulmayan ilk büyük Bozkır İmparatorluğu'na, yani Hiungnulara bakıyoruz. Çoğumuzun Asya Hunları olarak bildiği o efsanevi güç. Her büyük imparatorluğun bir kuruluş hikayesi vardır, değil mi? Ama bu hikaye gerçekten de akıl almaz bir ihanetle başlıyor. Şöyle bir hayal edin, öz babanız tarafından ölüme gönderiliyorsunuz. Peki böyle bir ihanetten sağ çıkıp nasıl olur da dönemin süper güçlerinden birini titreten devasa bir imparatorluk kurabilirsiniz? İşte bu, Hungnu İmparatorluğu'nun kurucusunun inanılmaz, sarsıcı hikayesi. Evet, her şey Hiungnuların o efsanevi kurucusu Mete ile başlıyor. Çin kaynaklarında adı Motun olarak da geçer. Onun hikayesi tam anlamıyla ihanetle başlayıp inanılmaz bir zekayla zirveye ulaşmanın öyküsü. Veliaht Prens Mete'nin babası Teoman ondan kurtulmak istiyor. Neden? Çünkü tahta başka bir oğlunu geçirmek niyetinde. Planı da şeytani. Mete'yi komşu Yüeçilere rehin olarak yolluyor ve hemen arkasından Yüeçilere saldırıyor. Amaç belli. Yüeçiler de misilleme olarak Mete'yi öldürsün. Ama Mete bu ölüm tuzağından bir at çalıp kaçmayı başarıyor. Bu ihanet onu yıldırmıyor, tam tersine çelik gibi yapıyor. Babasının emrine verdiği küçük birliği alıyor ve onları kendisine körü körüne bağlı, adeta bir ölüm makinesine çeviriyor. O meşhur ıslıklı okuyla verdiği emir çok net. Ben okumu nereye atarsam siz de bir an bile tereddüt etmeden oraya atacaksınız. Bu emri test etmek için önce en sevdiği atına, sonra karısına ok atıyor. Tereddüt eden herkesi anında infaz ediyor. Böylece mutlak bir sadakat sağlıyor. Ve sonunda bir av sırasında o ıslıklı ok babasına dönüyor. İşte o gün Mete Hiungnu tahtına oturuyor. Tahta geçtiğinde elinde ne vardı? Ona ölümüne sadık bir ordu. Mete bu orduyu bir imparatorluk kurmak için kullanacaktı. Artık hedefi çok daha büyüktü. Bozkır'da dağınık halde yaşayan bütün göçebe kabileleri tek bir bayrak altında birleştirmek. Tabii Mete'nin liderliği hemen bir teste tabi tutuldu. Doğudaki komşuları Tunghular bu yeni lider acaba zayıf mı diye düşündüler ve onu denemeye karar verdiler. Önce Mete'nin en kıymetli atını istediler. Danışmanları çıldırdı, asla dediler ama Mete bir atı komşumdan neden esirgeyeyim ki diyerek atı verdi. Tungular şaşırdı, herhalde bizden korkuyor dediler ve bu sefer de en sevdiği eşini istediler. Mete yine aynı sakinlikle bir kadını nasıl esirgerim deyip onu da yolladı. Artık Tunghular Mete'nin korkak olduğundan emindi, son bir şey daha istediler, İki ülke arasında kimsenin kullanmadığı çorak bir toprak parçası. İşte o an Mete'nin yüzü değişti, ayağa kalktı ve o tarihi sözünü söyledi. Atlar ve kadınlar benim şahsi malımdır, verilebilir. Ama toprak devletin temelidir, o nasıl verilir? Bu sözlerin hemen ardından ordusunun başına geçip yıldırım gibi Tunghuların üzerine çöktü ve onları haritadan sildi.
Tunghu'ları yok ettikten ve batıdaki Yüeçileri de yurtlarından sürdükten sonra Mete Han imparatoruna bir mektup yolladı. Mektup kısaydı ama her şeyi anlatıyordu. Yay çeken tüm halkları birleştirdim. Artık Moğol bozkırının tek bir efendisi vardı. Dağınık kabileler dönemi bitmişti, artık tek bir bayrak altında toplanmış bir Hiungnu milleti vardı.
Ve kurulan bu yeni imparatorluğun büyüklüğü gerçekten baş döndürücüydü. Mete'nin fetihleri sayesinde sınırlar artık Kore'den Aral Gölü'ne, Sibirya'dan Çin Seddi'ne dayanıyordu, düşünün. O dönemin haritası adeta yeniden çizilmişti. Muazzam bir coğrafya tek bir gücün kontrolü altındaydı. Böylece sahnede artık iki dev vardı ve tarihin en büyük mücadelelerinden biri başlamak üzereydi. Bir yanda Bozkır'ın yeni göçebe süper gücü Hiungnular, diğer yanda dünyanın en kalabalık yerleşik medeniyeti olan Han Hanedanlığı. İki dünya, iki farklı yaşam tarzı karşı karşıya geliyordu. Han İmparatoru Gaozu bu yeni komşuyu pek hoş karşılamadı tabii. Bu sorunu kökünden çözmek için tam üç yüz bin kişilik dev bir ordu topladı ve sefere çıktı. Ama Mete'nin bir planı vardı. O meşhur Bozkır taktiğini uyguladı. Sahte bir geri çekilme. Küçük birlikleriyle Çin ordusunu Pingcheng denen bir yerdeki vadiye kadar çekti. Çinliler kolay bir zafer kazandıklarını sanırken bir anda tuzağa düştüler. İmparator ve ordusu tam bir hafta boyunca dondurucu soğukta kuşatma altında mahsur kaldı. Söylendiğine göre imparator ancak bir hile sayesinde canını zor kurtarabilmiş. Bu Han Çin'i için inanılmaz bir hezimetti, büyük bir aşağılanmaydı.
Bu ağır yenilgiden sonra Han Hanedanlığı anladı ki Hiungnuları askeri güçle yenemeyecekler. O zaman ne yaptılar? Hekin adını verdikleri bir politikaya başvurdular. Yani barışı kelimenin tam anlamıyla satın almaya başladılar. Bu ne demek? Her yıl Hiungnu hükümdarlarına gelin olarak prensesler gönderiyorlar ve bununla da kalmayıp tonlarca ipek, tahıl, şarap gibi ürünlerden oluşan bir haraç ödüyorlardı. Yani aslında bu politika lütfen bize saldırmayın demenin diplomatik yoluydu.
Ama tabii ki bu durum sonsuza kadar süremezdi. Onlarca yıl süren bu aşağılanma bir yerde patlayacaktı. Ve patladı da. Çin tahtına yeni, hırslı ve intikam ateşiyle yanan bir imparator oturdu. Artık bütün dengeler değişmek üzereydi.
Han politikasındaki değişim gerçekten de geceyle gündüz gibiydi. Öncesinde ne vardı? Barışı satın alan, haraç ödeyen bir strateji. Ama milattan önce yüz kırk birde İmparator Wu Ti tahta çıkınca bu defter tamamen kapandı. Wu Ti'nin tek bir amacı vardı: Hiungnu tehdidini sonsuza dek ortadan kaldırmak ve bunu bir takıntı haline getirdi. Tam elli dört yıl süren saltanatını bu tek hedefe adadı.
İmparator Wu'nun planı hem zeki hem de çok sabırlıydı. Birkaç adımdan oluşuyordu. Önce düşmanımın düşmanı dostumdur dedi ve Hiungnuların batıya sürdüğü Yüeçilerle ittifak kurmaya çalıştı. Sonra en önemli adımı attı. Onları yenmek için onlar gibi savaşmalıyız dedi. Hiungnuların en büyük gücü neydi? Hızlı süvarileri. Wuti on binlerce at yetiştirerek devasa bir Han süvari gücü kurdu. Artık Çin ordusu da Bozkır'ın kurallarına göre oynayabiliyordu. Bu yeni orduyla da Hiungnu topraklarının kalbine saldırdı ve onların can damarı olan otlakları ve ticaret yollarını bir bir ele geçirmeye başladı.
Ve Wuti'nin stratejisi yavaş yavaş ama kesin bir şekilde işe yaradı. Darbeler ard arda gelmeye başladı. Milattan önce yüz sekizde Hiungnuların en değerli otlaklarının bulunduğu Ordos bölgesini kaybetmeleri büyük bir şoktu. Sonra milattan önce yüz yirmi birde Kansu koridoru da Çinlilerin eline geçti. Bu ne demekti? Artık İpek yolundan pay alamayacaklar ve Batı ile bağlantıları kesilecekti. Ama asıl en ölümcül darbe milattan önce yüz on dokuzda geldi. O güne kadar aşılamaz denen Gobi çölünü dev bir Çin ordusu geçti ve Hiungnuların tam kalbine, ana vatanlarına saldırdı. İşte bu Hiungnuların altın çağının sonunun başlangıcıydı.
Dışarıdan gelen bu sürekli askeri ve ekonomik baskı imparatorluğu içeriden de kemirmeye başladı. Kaçınılmaz son gelmişti, Hiungnular kendi içlerinde bir iç savaşa sürüklendi. Zayıflık kokusunu alanlar hemen harekete geçti. Hiungnulara bağlı yaşayan Vusunlar, Tinglingler gibi pek çok kabile işte fırsat bu fırsat diyerek isyan etti. Bir zamanlar Mete'nin birleştirdiği o büyük federasyon artık lime lime dökülüyordu. İmparatorluk dikiş tutmuyordu. Ve sonunda milattan önce elli altıda o büyük kopuş yaşandı. Taht kavgasına tutuşan iki kardeş Huhanye ve Çiçi imparatorluğu resmen ikiye böldü. Huhanye ve onu destekleyen Güney Hiungnuları hayatta kalabilmek için düşmanları Çin'e sığındı, onların koruması altına girdi. Kardeşi Çiçi'nin liderliğindeki Kuzey Hiungnuları ise pes etmedi. Onlar bağımsızlık için savaşmaya devam ettiler.
Peki sonra ne oldu? Parçalanan bu imparatorluğun kaderi neydi? Ve belki de daha önemlisi Hiungnuların bu çöküşü hiç beklemedikleri bir şekilde tüm dünyayı nasıl değiştirdi?
Direnen son kale olan Kuzey Hiungnuları üzerlerindeki baskıya daha fazla dayanamadı. Hem Çin'in hem de onlara katılan eski müttefiklerinin bitmek bilmeyen saldırıları sonucunda sonunda ana vatanları olan Moğol bozkırını terk etmek zorunda kaldılar ve batıya doğru sonu belirsiz bir yolculuğa çıktılar.
Ve işte hikayenin en can alıcı noktasına geldik. Çünkü Hiungnuların düşüşü aslında sadece bir imparatorluğun sonu değildi. Aynı zamanda yepyeni bir çağın, bambaşka bir dönemin başlangıcıydı. Onlar batıya doğru ilerlerken önlerine çıkan diğer kabileleri de yerlerinden ettiler. Tıpkı bir domino taşı gibi. Bu hareket binlerce kilometrelik dev bir zincirleme reaksiyonu tetikledi. Ve biz bugün bu olayı tarihin en büyük halk hareketlerinden biri olan kavimler göçü olarak biliyoruz.
Bitirirken aklımızda şu kışkırtıcı soruyu bırakalım. Acaba Moğol steplerinde başlayan bu dev göç dalgası, yüzyıllar sonra Avrupa'nın kapılarına dayanıp Roma gibi bir başka devasa imparatorluğun çöküşünü hazırlayan sebeplerden biri olabilir mi? İşte bu, tarihçilerin bugün bile üzerinde tartıştığı en büyük sorulardan biri.